Merhaba sevgili Sanat TV izleyenleri, ben Sevde Çakır. Bugün öğretmen yazar Özden Coşar'la birlikteyiz. Hoş geldin.
Hoş buldum, teşekkür ediyorum.
Nasılsın?
Teşekkürler, siz de iyisiniz.
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Biraz kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki. İsmim Özden Aşar Coşar. Şöyle ikisini bir kullanıyorum, kafiyeli oluyor diye. Eğitimciyim, eğitimci yazarım. Aynı zamanda dernek başkanıyım ve iki çocuk annesiyim. Böyle dünyayı gezmeye çalışan bir hayalperestim diyebiliriz.
Evet, sizinle TÜYAP'ta karşılaşmıştık, tanışmıştık.
Evet, evet.
Güzel bir kitabınız var. Şöyle kitabı gösterelim.
Teşekkür ederim. Taze taze.
Aynen, hayırlı uğurlu olsun.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Evet, bu kitap üzerine bugün konuşacağız.
Evet,
Gezgin Kız nerelere geziyormuş?
evet.
Biraz kitabımız hakkında bilgi alalım. İsterseniz siz de buradan da gösterebilirsiniz.
Tabii ki. Tabii ki şöyle gösterebilirim. Gezgin Kız'ın İznik Masalı ama format ve projem Benim Gözümle Gezelim. Yıllardır sosyal medyada, farklı mecralarda Benim Gözümle Gezelim adı altında yazılarım da var. Köşe yazarlığı da yapıyorum. Ve şimdi içimdeki çocuğu böyle gezgin kızla bir maceraya çıkarttık.
Evet.
Ve maceramız İznik'ten başladı. Çünkü biliyorsunuz İznik medeniyetlerin başkenti.
Evet.
Benim de 15 yıldır böyle bir fiil yaşadığım bir yer. Çok da sevdiğim, gönülden bağlı olduğum bir yer.
Çok güzel bir yer, evet. Yıllar oldu gitmeyeli ama.
Kesinlikle. Öyle mi?
Evet.
Bekliyoruz o zaman. <laughs> Maceramız hem size de yol göstermiş olsun <laughs> o vesileyle.
<laughs> Değil mi? Evet. <laughs> Yazmaya ne zaman başladınız peki?
<laughs> Şöyle aslında yazmaya çocukluktan biraz klişe olacak ama tabii ki hepimiz ilk günlüklerle başlıyoruz.
Evet. Evet.
O şekilde bir başladım. Bir de ben konuşma dilindense yazma dilimi daha çok seviyordum.
Evet.
O yüzden çocukluktan başladım diyebilirim.
Peki çocuk kitabı yazmak zor mudur?
Ya çocuk kitabı yazmak hem zor hem sorumluluğu çok fazla.
Evet.
Yani şunun için 3 tane yetişkin kitabım var ama inanın bunun kadar yoğun çalışmamıştırım. Çünkü çocuklara bir şey düzgün verebilmek, eğitimciyiz en nihayetinde, bir süzgeçten geçirip hem onları eğlendirelim hem öğretelim. Benim mantığım zaten branşım okul öncesi öğretmenliği.
Evet.
Aynı zamanda yüksek lisansım da aynı şekilde. O yüzden evet şu anda aktif görevdeyim.
Müdür yardımcılığı da yapıyorsunuz aynı zamanda. Evet.
Ya zor. Yani itiraf etmek <laughs> gerekirse en zorlandığım ama en de içime sinen kitap oldu, öyle diyebilirim.
Hı hı. Ne kadar güzel. İçeriğini şöyle bir inceledim, baktım.
Hı hı.
İçinde harika bilgiler var.
Teşekkür ediyorum.
Etkinliklere yer vermişsiniz.
Evet.
Bulmacalar var.
Evet, evet.
Sorular. Şimdi burada sadece çocuklara hitap etmiyor bu durumda.
Yok, yok.
Biraz açalım onu.
Şöyle açalım. Şimdi hem çocukları zaten biliyoruz. Çocuk kitabı, masal dedik.
Evet.
Ama velilerimiz ve öğretmenlerimiz için de bir rehber. Yani şöyle nasıl diyeceksiniz? Şimdi bazen bize de geliyor veliler, size de mutlaka gelir. Hocam çocuklara ne okuyalım, ne okutalım? Ben de hep diyorum ki hem bir şeyler öğrensinler ama aynı zamanda okuma kültüründen de kopmasınlar.
Evet.
Şimdi bir veli bunu eline aldığında evet çocuğumuza okuyacak ya da çocuğumuz okuyacak. Ama sonunda eğlenceli bir etkinlik, işte bir çini motifinde ne anlatacak, ne çizecek.
Evet. Evet. O kısmını gösterebiliriz. Çok hoşuma gitti o bölüm.
Tabii ki
Bu kitabın bir de devamı olacak diye söylediniz. O çok harikaydı.
seri. <laughs> Evet.
Yani böyle inanamadım. Ne kadar güzel bir başlangıç olmuş. Her şeyi bu şekilde dile getiriyoruz ve ders kitaplarının içine girmiş olması yani mümkün ve gerçekten de çok hoşuma gitti.
Evet. Kesinlikle.
Orada sorular var.
Şöyle. Evet, etkinlik ve deney zamanı diyorum ben ona. Ben kendim atölye drama eğitmenliği de yapıyorum.
Çok güzel.
Evet hocam, onlarda da bunu hep kullanırım. Şunun için bunu da bilgisini verelim.
Mutlaka verelim.
Ben masalı sadece masal şeklinde çocuğa vermeyi doğru bulmuyorum. Bu neden? Ütopik bir dünya kuruyoruz. Sonra gerçek dünya ile yüzleşen çocuk bu sefer ama ben hep ütopik dünyada yaşadım deyip bir buhrana düşebiliyor.
Aynen.
Hani bunu biraz gerçeklikle beslememiz lazım. Benim tüm masallarım bundan sonraki evet serim de o şekilde olacak.
Evet. İçerik nedir, değil mi? Evet.
Yani çocuk gerçekle ütopik dünyayı birleştirecek.
Hı hı.
Tamamen birinde kalmayacak.
Birleştirebilmesi lazım. Tabii. Yani şimdi aslında bu bir metafor gibi. Onu daha en baştan karşı tarafa hangi amaçla yaptığımızı gösterip öğretebilirsek onun o ikisi arasındaki bağı kurabilecek zaten, değil mi?
Evet. Hı hı. Evet. Hı hı.
Bu çok değerli bir durum.
Evet, evet.
Peki yazarlık sizin için ne ifade ediyor?
Ya şöyle, hayatımın büyük bir kısmı diyebilirim. Yani aslında hayatımın bir kısmı gezi, tabii projemden de anlaşılacağı üzere benim gözümle gezelim. Ama bunu şöyle sırt çantamı aldım gezdim şeklinde değil.
Evet.
Ne keşfettim, ne öğrendim, benim hayatıma ne dokundu ya da ben birinin hayatına dokunabildim mi?
Hı hı. Evet.
O yüzden bunları kaleme almam gerekiyor. Hem benim unutmamam hem de başkalarına aktarabilmem için. O yüzden hayatımın çok büyük bir bölümü kesinlikle yazarlık.
Güzel. Gezi yazılarınız da vardı.
Çok, evet. <laughs>
Kitapla bağlantıları nelerdir?
Şimdi aslında her şeyin temelinde benim insan kendini nasıl keşfeder? Ben kendimi kaybolarak keşfediyorum, bunu hep söylüyorum. Yani gezerek, gezerken kaybolarak.
Hı hı.
<laughs> Hani hepimiz farklı keşfederiz.
Çıkış yolunu biraz macerayla bulmak.
Evet, çıkış yolum macera, gezi, aynen.
<laughs>
<laughs> Ve bu da tabii ki kitaba yansıyor. Mesela burada gezgin kız, bu da maceranın içinde. Tamam, İznik masalı ama bu İznik'i nasıl keşfedecek?
Evet. Hı hı.
Ya da bunu nasıl bulacak? Kitap okuyanlar bunu anlayacak. Yani İznik'in kalbine gitmesi gerekiyordu. Bu macerayla gerçekten İznik'in kalbine gidecek. Ya da farklı bir şehri yazdığımda da öyle olacak.
Evet. Bu durumda size ilham veren şehir
Kesinlikle şu anda <laughs> benim başlangıcım İznik diyebiliriz.
İznik diyoruz.
Çünkü tarihine dokunduk.
Peki.
Kalbime dokundu benim de o yüzden.
Sosyal medyada da aynı şekilde gezi yazarlığı da yapıyorsunuz.
Evet, evet.
Bu durumdan da bahsedebiliriz.
Şöyle bahsedelim.
Evet.
Sosyal medyada Benim Gözümle Gezelim diye bir sayfam var. Daha sonra bunu da verebiliriz seyircilerimize.
Çok güzel. Evet, takipteyim ben de.
Orada evet, <laughs> teşekkür ederim.
En son Maldivlere gitmiştiniz.
Aynen. <laughs>
Oradaki o kuşa bayıldım.
O efsane. Ben ona şakadan da olsa hırsız kuş diyorum.
<laughs> Çok tatlı.
Çünkü yemeğimizi çalıyordu.
Ne kadar güzel ya, hiç korkmuyorlar.
<laughs> Çok güzel. Yo yo geliyor.
Müthiş, heyecan verici gerçekten.
Gözlemleyip yemek çalıp kaçıyordu. Benim de çok <laughs> zeki bir kuş. <laughs>
Ama görünümü çok güzeldi.
Çok çok zaten
Onlardan birkaç tane var diyorsunuz. Yani alışmışlar artık anladığım kadarıyla.
çok alışmışlar. O şekilde besleniyorlar ki Maldivler de benim için mesela bir macera yolculuğu.
Evet.
Hani hep duyarız Maldiv Maldiv.
Hı hı.
Dedik bir görelim ya neymiş bu Maldiv.
Evet.
Benim kafa hep o şeyde gidiyor. Bir görelim, bir keşfedelim.
Çok güzeldi. Çok beğendik ben de.
Yani herhalde bundan sonra da öyle olacak hocam. Bu gidişat ona doğru gidiyor.
Evet. Hadi bakalım.
<laughs>
Peki Gezgin Kız'ın niçin ismi yok?
Aslında şunun için yok. Gezgin Kız ne benim ne sizsiniz ne de benim ilham kaynaklarım var çocuklarım. Yani herkes gezgin kız olabilir. Bunun için. Hani bir kalıba sokmak istemedim. Sonra hikayede bir isim veriyorum ama bu okuyucuyu şaşırtmasın. Her hikayede değişebilir o isim.
Evet.
Bunun tüyosunu da verelim. Çünkü ya sizde de vardır hocam.
Ben de aynı kitabımı çıkartırken aynı mantıkla ilerlemiştim.
<laughs> Değil mi?
<laughs> Evet.
Çünkü hepimizden bir parça olması gerekiyor.
Evet. Tabii.
Hepimizin hayali bu aslında.
Evet.
O yüzden. <laughs>
Peki kitapta bahsettik mesela o bulmacalar ve oyunlar.
Hı hı.
Şimdi bu sadece öğrencilere mi hitap etmiyor değil mi?
Evet.
Yani oradaki öğretmenlere de hitap ediyor.
Hayır hayır. Tabii mesela bir öğretmenimiz sınıfına kitaplarımızı biz de öyle yaparız.
Hı hı.
Aldı diyelim. Kitabı tamamen okumasını değil, anlamasını da isteriz öğrencimizin.
Evet.
Bu yüzden bu hikayeden, bu masaldan seçtim.
Esinlenerek. Hı hı.
Ha, tüm etkinliklerimiz masalın içinde aslında gezgin kızın yaşadığı şeyler.
Aslında yazar öğretmen olmanın ayrıca bir katkısı var değil mi?
Galiba öyle hocam. <laughs> Çünkü ben çocuklarıma da kitap seçerken eğitimci arkadaşlarımın kitaplarını seçiyorum.
<laughs> Evet. Ne kadar değerli çünkü bunun altyapısı var.
Evet, yani
Öğrenciye ne gitmesi gerektiği belli.
çocuğun hangi yola gitmesi, ne okuması, işte veli mesela bu sorunun cevabını bulabilir bizim kitaplarımızda.
Evet.
Hı hı.
Herhangi bir yanlış kelime olmaz. Ya da çocuğu farklı dünyalara, işte korkunç karakterlere yönlendirmez.
Hı hı. Hı hı.
Keza sizin de kitaplarınızı okudum, onlar da öyle. Bence bu çok önemli bir ayrıntı hocam.
Evet.
Eğitimci yazar.
Evet.
O ayrımı bizim de sahip çıkmamız gerekiyor gerçekten.
Evet. <clears throat> Yetişkinler de kendisinde bir pay bulabilecekler.
Tabii ki. Onlar da mesela onlara göre de diyecek ki işte şu etkinliği çocuğumla birlikte yapayım. Mesela bir tane örnek verelim. Burada geleneksel İznik desenlerini çiz. Sonra da benim desenim, benim hikayem diye bir metin yaz diyor.
Evet.
Yani çocuk ne anlattı? İçinde neler kopuyor bazen bilmiyoruz ki.
Bazen de yetişkinlerin de buna ihtiyacı var.
Heh, yetişkinin aynen bir fırtına var ve beslediğimiz bir çocuk da olması gerekiyor.
Çünkü herkesin içinde bir iç çocuk vardır. Evet. Evet.
Mesela siz de yaparsınız, ben de çok yaparım. Bir çizim, bir şey düşünürken bir şey çizerim.
Evet.
Sonra düşünürüm ben burada ne çizdim ya? Aynı şey. Onu biraz kendini açmak, biraz kendini bulmak.
Tabii. Her anlamda yetişkinlerin de kendi içlerindeki o iç sesi büyütebilmek açısından, hani psikolojide vardır ya böyle genelde iç sesine dön.
Hı hı. Aynen.
Yeni baştan.
Aynen, içine yönel, kendini keşfet.
Evet.
Ben de hep söylüyorum. Ve aslında hepimiz birer büyük çocuk değil miyiz?
Tabii.
Kalıp büyüyor.
Yetişkinlere de masallar var.
<laughs> Kesinlikle.
Çocuklara da masallar var.
Aynen.
İkimiz de drama ile ilgili eğitimler almışız ve bu gerçekten de kişilerin ihtiyacı olana ulaşabilmede yönlendirme çok değerli bir şey.
Evet, evet hocam. Aynen öyle. Evet.
O yönlendirmenin ana basamağı da zaten önce içselleştirme.
Hı hı.
Ben sizde en çok o tutkuyu sevdim. Yani o insanın karşısındaki o tutkuyu elde ettikten sonra yani bunu hissetmek, bu hissi karşı tarafa verebilmek o kadar önemli bir şey ki geçirebilmek.
Teşekkür ederim. Hı hı. Verebilmek, geçirebilmek. Evet.
Yaşıyorsunuz.
Aynen.
Anlatırken yaşamak başka bir şey. Yani geriye dönüp de o hikayedeki kendisini bulmak çok değerli.
Evet. Çok önemli. Ya ben zaten mesela aslında sanatta, yazarlıkta bu var. Bunu da vurgulamak lazım.
Evet.
Düşünerek yazma diye bir şey yoktur bence. Yaşayarak yazma.
Aynen.
Yani ben yaşamadığım hiçbir şey kaleme alamıyorum ya da bu benim özelliğim mi bilmiyorum.
Katılıyorum.
Orada bir şey hissetmeliyim, beni de çekmeli.
Hı hı.
Mesela ben şunu okuduğumda her gün bir kere daha bakıyorum ne yazmışım.
Evet.
Tekrar heyecanlanıyorum.
Ne güzel. Peki yazmak isteyenlere tavsiyeleriniz var mıdır?
Ya şu var tavsiyem, düşünmesinler. Önce düşünmesinler. Önce yazsınlar, sonra düşünsünler. Hayat ya şöyle bir şey değil. Bunu kurguluyum.
Elinde kalemle.
Evet yani bu kalem elimizde olsun.
<laughs> Evet. Hı hı.
Ya kurguluyum. Ben de çok oluyor bazen. Hocam sizde oluyor mu bilmiyorum.
Zaman kaybı oluyor değil mi bazen?
Zaman kaybı ve imlaya takıldığımızda, bak eğitimciyiz ama imlaya bilmem neye takıldığımda duygu ölüyor.
Evet.
Ben önce yazıyorum, sonra temize çekiyorum.
Hı hı. Evet.
Daha doğrusu önce yaşıyorum, sonra yazıyorum, <laughs> sonra temize çekiyorum.
Bu genel bir proje hazırlamada zaten herhalde bir temel basamak.
Evet, bir basamaktır, bir yoldur.
Evet.
Proje eğitmenliği de çok yaptım yıllarca, onun da getirisi olabilir.
Önce bir eskiz aşaması vardır. Hı hı.
Evet, onu bir hayata geçireceğiz.
Evet.
Sonra bu tavsiye olabilir.
Tabii.
İkincisi de yaşamı bol tutun. Bol tutun.
Hı hı.
Yani sınırlamayın ya, benim hobim şu, şunda kalacağım.
Anladım.
Niye ki? Belki de bu da bizim hobimiz.
Hı hı. Hı hı.
Keşfedin, görün.
Doğru.
Yazarlığı en çok besleyen şey iyi bakabilmek.
Doğru söylüyorsunuz. Peki gezgin kız yolda kaybolursa?
<laughs> Şimdi gezgin kız tabii Google Map'ten, haritadan bakmaz diye düşünüyorum. <laughs> Kaybolup şöyle yapar herhalde. Şimdi kendim hemen gezgin kız oluyorum.
Evet.
Oradan bir amcayı teyzeyi çevirir ve muhtemelen onlarla da bir ilişki kurar ve yolunu bulur.
<laughs> Evet. Sarı karakter değil ama.
Yani değil, yok. <laughs> Yani gezgin kız bir şekilde yolunu bulur. Çünkü insanı da seviyor, çok seviyor, fark edeceksiniz.
Hı hı. Evet.
O yüzden yolu bulacaktır.
Peki en çok ne zorladı sizi?
Yazarken şu zorladı.
Aynen.
Şunu da mı yazayım, bunu da mı yazayım, onu da mı? Ya şöyle bir şey oluyor. Şimdi bunu beni tanıyanlar bilir. Siz de nacizane biraz tanıyorsunuz.
Evet.
Beynimde 10 tane bir odacık açık. <laughs> Muhtemelen hiperaktifliğin verdiği bir şey.
Evet.
Susturamıyorum. Mesela gezgin kızı susturmakta çok zorlandım.
Evet.
Şu maceraya da atlamak istiyor. Ben diyorum dur birazcık. Biraz fren yapalım şurada. <laughs> Bu kısım beni gerçekten zorladı.
Evet. Peki siz yani bu gezme esnasında nerelere gitmek isterdiniz daha çok?
Hı hı.
Nerelere götürmek isterdiniz? İlk etapta o gezgin kız İznik'ten sonra nereye gider?
Hı hı. Aslında bu bir <laughs> tüyo vermiş gibi olurum ama <laughs> ya şöyle, gezgin kız çok gideceği yerleri planlamıyor biliyor musunuz?
Evet.
Mesela şöyle yapıyor, bir ona bir şey geliyor diyelim. Mesela bu hikayede de öyle. Bir sabah uyanıyor.
Evet.
Aa diyor, bir yer beni çağırıyor. Haritaya bir bakıyor, İznik çıkıyor. Mesela bunun başlangıcı kitabımızın.
Hı hı.
Muhtemelen şimdi de aklına bir şey takılacak. Yani bir şeyi merak edecek. Ya izlediği ya gördüğü tarihle biraz çok iç içe gezgin kızımız. Bence Midyat, Kapadokya ve Özden Gezgin'in Tokat, <laughs> bilmiyorum.
Oo, süper.
Karışık bir şey ortaya çıkabilir. Tüyosunu böyle verelim.
Süper. Harika oldu.
<laughs>
Hanginiz daha çok geziyor?
Ya gezgin kızın işi kolay.
<laughs>
O çünkü uçak bakmıyor, otel ayarlamıyor. <laughs> O sadece kalemin ucunda, bilmiyorum, yarışıyoruz.
Siz yönlendiriyorsunuz.
<laughs> Şu anda yarışıyoruz gezgin kızla. <laughs>
Süper, harika. Peki gerçek hayatta karşılaşsaydınız böyle kahramanlarla.
Hı hı.
Ne hissederdiniz?
Gezgin kızla mesela.
Evet.
Ya şöyle yapardık, bir kahve yapardık, sade bir kahve muhtemelen. Sonra otururduk, selfie çekinirdik. İkimiz de çok seviyoruz. Şimdi bazen bana diyorlar doğadan çok kendini çekiyorsun.
Hı hı.
Ben de diyorum ki ben de doğayım ya. Allah'ın yarattığı bir doğal unsur.
Değil mi?
<laughs> Kendimi seviyorum. Gezgin kız da seviyor. Çok seviyor.
Çok güzel.
O yüzden oturur bir hemen fotoğraf. Sonra ülkeleri, şehirleri.
Hı hı.
Ya biz susamazdık muhtemelen gezgin kızla karşılaşsak.
Hı hı.
<laughs> Ve bence bilmiyorum sizinle de karşılaşsa susamazdınız.
Çok güzel.
Ben sorayım bu sefer. Siz ne konuşurdunuz gezgin kızla? Merak ettim.
Ne konuşurdum? Şu an hemen aklıma gelmedi ama çünkü bu ani bir soru oldu. <laughs>
Evet, evet. Mesela gideceği yeri sorardınız belki. Siz de çünkü bence seviyorsunuz bu.
Gezmeyi severim, evet.
Evet, sizi tanıdığım kadar.
Gezmek hayat, evet hayatımızda çünkü çok yani kostümler giydiği zaman mesela ben şey görmüştüm Amerika'da bu Universal'da gezen kişiler vardı.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Orada bir takım işte etkinlikler, kostümler, evet tanıtımlar yapıyorlar.
Kostümlü, şeyli, konseptli geziler var.
Evet, Universal'da ya da işte Walt Disney'de.
Evet,
Yani çok güzel bir şekilde geçiş töreni gibi oluyordu. Mesela onunla o alanda, o ortamda çocuklarla birlikte olmak, yani öğrencilerle ya da işte kendi çocuklarımızla beraber dolaşmak.
evet. Çok güzel. Orada dolaşmak, o ruhu yaşamak değil mi?
Evet, o ruhu yaşamak apayrı. Yani böylelikle masalın içinde belki kendimizi hissederdik, değil mi?
İşte dramacı yanımızın verdiği bir şey.
Evet,
Ben mesela bunu da hemen burada ekleyeyim. VIP dramalı turlar yapıyorum mesela İznik için.
evet,
Bu ne demek mesela? Gidiyorsunuz bir yere sadece geziyorsunuz. İşte turistik 3 nokta seçtim.
evet,
Buraya koş koş gidelim oraya, öyle değil. Ben bir şehri yaşamamız gerektiğine inanıyorum.
evet. Yani duyguya tercüman olabilmek gerekiyor.
Heh, ya orada mesela Sevde ne hissetti? Durduruyorum. Şimdi diyorum siz bir Roma imparatoriçesisiniz şu anda. Tam da burada İznik'te şu olay oldu. Siz olsanız bu olayı nasıl yapardınız? Mesela benim gezi konseptlerim.
Evet. Tabii. Yani o anda kişi kendisini o gezgin kızın rolüne koyması gerekiyor ki aa evet o hikayenin içindeyim ben ne yaşadım.
Heh, orada hissetmeli. Evet, evet işte bu. Hı, ben ne yaptım?
İşte o zaman zaten bağ kurulur.
Ben nasılım? Aynen.
O bağ kurabilme becerisi o hayalle birlikte tam o olabilmek, o anda olabilmektir diye düşünüyorum ben kendim de.
Hı hı. Evet. Aynen öyle.
O yüzden hissetmek böyle bir şey aslında, anda kalabilmek böyle bir şey.
Evet.
Şimdi her yerden bir şeyler okuyabiliriz.
Tabii ki.
Her yerden bir şey dinleyebiliriz.
Aynen.
Ama yaşam hissetmekle alakalı.
Evet.
Tam böyle beş duyuyla orada bulunmak, var olmak.
Bağ kurmak. Evet.
O zaman zaten masallar diyarında gibi yani kendi içinden bir şeyleri taşıyorsun.
Sen de katıyorsun oraya.
Tabii tabii.
Sen de bir değer katıyorsun aslında.
%100 o şekilde oluyor.
Evet.
Kitapla ilgili başka eklemek istedikleriniz var mı?
Ya şöyle diyebilirim, biz macerayı İznik'te başlattık.
Evet.
Hani İznik'i insanların biraz daha böyle bilmesini, çocukların tarihi de çocuklara anlatabileceğimizi göstermek istedim aslında.
Evet.
Ama bizim maceramız bitmeyecek.
Evet.
Yani ben Türkiye'yi 3 kere dolaştım ki 5 daha dolaşırım. Bu ayrı. Dünyayı 30 ülke gezdim ve 150'ye tamamlamak <laughs> istiyorum.
Hı hı.
Gezgin Kız da bundan sonra İznik'te başladı ama dünyanın her yerinde olabilir. Bizi beklesinler. Yani bir an karşınıza çıkabilirim.
Hı hı.
Mesela bazen şey oluyor, bir yolda gidiyorum. Aa, gezgin kız falan. <laughs> Bu bana lakap olarak da yapışıyor.
Size de benziyor.
Evet.
<laughs> Evet.
<laughs> Biz aslında o yüzden çok iyi anlaşıyoruz. <laughs>
Değil mi? Bir de dernekle ilgili bunlara değinelim.
Evet hocam, ona da değinelim. Hocam şimdi ben kuruculuğunu kendimin yaptığı İznik Kültürel Tanıtım Eğitim ve Yardımlaşma Derneğimiz var.
Hı hı.
Ah, çok teşekkür ederim. Tam da gezgin kızın <laughs> ve benim sevdiğimiz Türk kahvemiz. Derneğimiz şöyle, 3. yıla girdik. 3 yıldır faaliyetteyiz, İznik'teyiz. Ve inanılmaz projelere imza attık. Ya bu şöyle diyebilirim, Gezgin Kız'ın benim şansım. Çok teşekkür ediyorum, en başta onu söyleyeyim. Tüm üyelerime, tüm dostlarıma. Çünkü birçok büyük derneğin yapamadığı projeye imza attık biz. Ulusalda ve uluslararası alanda. Hemen kısaca onları anlatayım biraz. Şu anda 53 tane üniversite öğrencimize 3 yıldır burs veriyoruz. Allah onu nasip etti.
Ne güzel.
Evet, sonra çok teşekkür ederim.
Ne mutlu.
İznik'te Roma Tiyatrosu vardır. Bilenler bilir. Hiçbir etkinliğe açılmamıştı bu zamana kadar. Biz orada İz Bırakanlar konseri verdik. Ve inanır mısınız binlerce kişi kapıları kapattığımız halde dinlemek için surların üstünden atladılar. Yani çok bizim için değerli bir şeydi.
Ne kadar güzel. Tebrik ediyorum. Çok önemli.
Çok önemliydi.
İnsanla değerli her şey. Daha doğrusu oraya taşın altına elini koyacaksın.
Aynen öyle.
Yani herkes ben bir şey istiyor.
Emek.
Ben o işte birilerinden beklemek gerekmiyor bazen.
Yok değil. Yani bu bizi onur etti.
Evet.
Sonra Filistin'e, bunu da söylemek istiyorum.
Çok harika.
Zulüm var, gerçekten var ve benim hassas noktam.
Evet.
Filistin'e çok güzel kampanyalar yapabildik. Allah nasip etti. Sonra keza üzücü bir yangın geçirdik hocam.
Ne güzel. Ne kadar mı? Hı hı.
Biz yangında aktif görevdeydik.
Evet. Hepimize geçmiş olsun.
Çok geçmiş olsun Bursa'mıza ve tüm Türkiye'ye gerçekten.
Burada bulunan, evet, Bursa'mıza.
Çok aktif görevdeydik yangında.
Türkiye'nin her tarafında oldu bu yangınlar.
Kesinlikle oldu. Ben çok üzgünüm, onun için de belirtelim.
Evet.
Orada destek olabildik. Şimdi öğrencilerimiz var. Benim alt gruplarım var, üniversite öğrencilerim. Onlarla uluslararası projeler yazıyoruz.
Tiyatromuz var, sanat kollarımız var. Tekrar koromuzu kuracağız. Yani inanılmaz, İznik küçük, derneğimiz büyük.
Evet, kalpleri de büyük.
Kalpleri büyük.
<laughs>
Gerçekten teşekkür ediyorum. Bu benlik bir şey değil.
Evet, evet.
Onların yüreğiyle oldu.
Biraz da sizin de çabalarınızla bir şeyler gerçekleşiyor.
Yani çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Çünkü bazen halkı da uyandırmak, bir şeyleri teşvik edebilmek de aslında bu sosyal medya sayesinde bizlere düşüyor.
Hı. Ya evet. Bunu kabul edelim. Hani bunu kabul edelim hocam.
Evet.
Hayatımızda var ama iyiye kullanmak, hep bunu vurguluyorum.
Evet. Mutlaka, mutlaka.
Elimizde. Gerçekten elimizde. Çünkü bir kampanya yapıyorum. Hiç tanımadığım insanlar, hocam sen yapıyorsan feda olsun diyor.
Vesile olunmuş oluyor, değil mi? Ne kadar değerli insanlarla güzel.
Yani evet, vesile oluyor hocam. Ben İznik'te 45 bine ulaşacakken yüz binlerce kişiye ulaşabiliyorum. Bak bunu iyiye yontmak da bizim elimizde, sosyal medyayı ya da derneği ya da neyse, kitapsa kitabı, projeyi.
Evet, bu çok önemli. Hı hı, tabii ki. Herhangi bir proje varsa desteklerle, grup çalışmalarıyla.
Aynen, aynen.
Yani her şey bireysel değil. Yani bazen ekip çok değerli oluyor.
Değil hocam. Ekip ruhu çok önemli.
Çok önemli.
Biz bunu yakaladık. Gençlerle masal atölyeleri yaptık.
Evet.
Şimdi işte söyledim, dramalı geziler, İznik'e gelenleri yaşatarak gezdiriyorum. Bunu yaptık. Çok ünlü insanlar geldi. Yine Ekim'de bir programımız var, onu da söyleyelim. 80'lerden Faruk Sofuoğlu var. Oyuncumuz çok değerlidir. İznik'te onu ağırlayacağız. Bir stand-up gösterisi.
Çok güzel.
Sizi de davet edelim hocam.
Çok çok teşekkür ederim. Hı hı.
Gerçekten. Yani bir sürü proje yapılabiliyor. Yapılıyor.
Öyle, öyle tabii.
Hani emek varsa sonucunu alıyorsunuz ve ben Allah'ıma binlerce kez şükürler olsun aldım.
Alıyoruz. Evet, her zaman, her zaman, her zaman.
Aynen öyle. Aynen hocam.
Evet, sizinle tanışmak, konuşmak, sohbet etmek çok değerli.
Böyle. Çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Keza öyle, enerjiniz mükemmel. Bize de böyle çok rahat ettik, geçti.
Çok teşekkür ediyorum.
<laughs> Çok ben de teşekkür ederim.
Canım.
Burada olmak gerçekten keyifli. Hani bir eğitimci olarak değer görmek çok önemli Türkiye şartlarında, bunu da vurgulayalım. Bu da beni onur etti sizin gibi bir eğitimciyle böyle sohbet etmek.
Aynı şekilde benim de öyle.
Teşekkür ediyorum gerçekten.
Tanıştığıma çok çok memnun oldum.
Ben de öyle çok memnun oldum.
Daim olsun.
Daim olsun.
<laughs> Evet.
İlk böyle göz bebeğimiz size emanet olsun.
Ne kadar güzel. Bu benim için büyük bir lütuf.
<laughs> Evet, ilkimizi sizinle başlatalım.
<laughs> Evet, evet, ben başlattım bu işi.
<laughs> Aynen.
Hadi bakalım. <laughs>
Hadi bakalım maceramız kimlere nerelere inşallah.
Devam etsin. Evet, ben de İznik'ten başlıyorum.
Aynen hocam, sizi de bekliyoruz.
<laughs> Devamı geliyor.
Oradan yola birlikte devam edelim inşallah.
<laughs> Çok çok güzel, çok güzel.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Sevgili izleyicilerimiz, burada olduğunuz için, bizimle olduğunuz için çok çok teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum.